Selamlar. Eğer ki bu videoyu izliyorsanız ki illa ki sosyal medya ile içli dışlısınızdır. Ve YouTube videolarının yanında aranızdaki çoğu kişi herhalde canlı yayında izliyordur. Peki canlı yayın deyince akla ilk gelen platform hangisi? Tabii ki YouTube demeyeceğim, her ne kadar bu videoyu YouTube'a yüklüyor olsam bile canlı yayın konusunda en çok kullanılan platform şu anda Twitch. Ve Twitch yayıncılarına bakmış olduğumuz vakitte istisnasız bir şekilde tüm büyük Twitch yayıncıları, mesela Pqueen'inden tutun Elraen'ine, Vıtıcın'ına, Unlost'una, Jahrein'e, hatta biraz daha globalden söyleyecek olursam Twitch'teki en fazla takipçisi olan kişi Ninja'nın, hatta bir üst seviyeye söylüyorum, Barış Özcan'ın masasına bile bakmış olduğunuz vakitte en azından bir tane Elgato ürün görüyorsunuz. Evet, bayağı iddialıyım, gidip bakabilirsiniz o da vloglarını yapmış oldukları video veya masalarını göstermiş oldukları videoları, hepsinde en azından bir tane vardır. Bu bir stream deck olabilir, capture card olabilir, önemli değil. Hepsinin bir tane Elgato ürünü vardır. Hatta benim bile şu anda bir tane Stream Deck'im, bir tane de Green Screen'im şu an yanda duruyor. Onu getirmeye biraz üşeniyorum. Elgato ürünüm bulunuyor iki tane. Ki benim canlı yayın açmakla uzaktan yakından pek bir alakam olmasa bile bunları kullanıyorum. Gerçekten günlük hayatta da işinizi bayağı bir kolaylaştırıyor diyebilirim. Peki videonun başından beri söylemiş olduğum Elgato'yu çoğunuz biliyor olabilir. En azından bu yayın işleriyle veya bu teknolojiyle biraz daha içli dışlı olan kişiler biliyordur. Ama bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Elgato Corsair'in alt markalarından bir tanesi. Corsair'da hem bilgisayar donanımında hem bilgisayar parçalarında karşımıza çıkmış olan en büyük markalardan bir tanesi. Ve Elgato da onun alt dallarından, alt markalarından bir tanesi. Bugün elimizde Elgato'nun Webcam isimli bir tane kamerası bulunuyor. Bu ürünün şöyle bir özel tarafı bulunuyor. Birincisi, bu ürün yirmi dört saatten daha kısa süre önce çıktı. Yani çok yeni bir tane ürün ve aynı zamanda zaten Elgato neredeyse tüm ürünlerinde olmuş olduğu gibi bu üründe de bayağı iddialı. Kendisi dünyanın en iyi webcam'i. Tabii bunu kendileri söylemiyor, ne kadar kutunun üzerinde premium gibi ibareler bulunuyor olsa da bu tamamen benim kendi düşüncem ama yani birçok kişinin inceleme videosunu açarsanız yine aynı şeyleri söyleyecektir. Elgato'nun kütüphanesinde şu ana kadar direkt olarak bir kamera bulunmuyordu. Onlar kamera açlığını capture card gibi cihazlarla hallediyordu. Çünkü zaten birçok büyük yayıncı yayınlarını yirmi otuz bin liralık kameralarla çekmiş olduğundan dolayı daha üst bir kalite için. Ama bu sefer aradaki tüm aparatları kaldırıp direkt olarak yayın açmak istediğinizde kullanabileceğiniz bir webcam'i piyasaya sürdü. Çünkü bugün elimizde fırından yeni çıkmış, yepyeni çıkalı yirmi dört saat olmamış olan bir tane cihaz olan Elgato Facecam bugün elimizde bulunuyor ve kendisi şu an piyasadaki en üst seviye webcam. Ve piyasadaki bu webcam'den önce en iyi webcam namını taşıyan webcam'le karşılaştırdım. Bu webcam daha iyi bir performans verdi. Bunun detaylarına birazdan değineceğiz ama ondan önce kutuyu bir açmak istiyorum sizlerle. Çünkü video başlangıcını bayağı bir uzattım sanırım. Kutumuz şu şekilde, ürünün bir tane resmi, yan taraflarda teknik özellikleri, şurada bir facecam yazısı falan filan, klasik bir tane Elgato kutu tasarımı bulunuyor. Şu yukarıdan mandalını kaldırıp bayağı Korumalı olan kutumuzu açabiliyoruz. En başta karşımıza bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor ve evet, kullanım kılavuzunun içerisinde Türkçe bir yazı bulunmuyor ama merak etmeyin, kullanım kılavuzu yerine burada ben varım. Sonra kutumuzun içerisinden şöyle bir tane webcam'imiz ve webcam'ime şöyle küçük bir detay eklemişler. Webcam'i bir tane torbaya koymuşlar, böyle daha güzel ve gösterişli ve biraz daha hani çizilmeden sağlam bir şekilde dursun diye ve üzerine Elgato sticker yapıştırmışlar. Bu da böyle küçük güzel bir tane ayrıntıydı. Sonra şurada bir tane hazne daha var. Bu hazneyi açmış olduğumuz vakitte ise buradan bir tane kablo çıkıyor. Diyecek olursanız ki bu kablo neden bu kadar kısa diye. Normalde bir nokta sekiz metre uzunluğunda bir tane kablosu vardı. O şu an şu arkadaki kablo yığınının içerisinde kaldı. Onu da kurtaramadım. Ben de onun yerine şöyle bir kablo koydum. Normalde kutunun içerisinden U S B üç sıfır destekli bir tane bir nokta sekiz metre uzunluğunda kalın plastik Type-C kablo çıkıyor. Bunları şöyle bir kenara koyuyoruz ve asıl ana ürünümüzü ben bir elimize almak istiyorum. Şimdi bu ürün benim bir webcam'de görmüş olduğum en fazla çeşitliliğe sahip olan webcam. Aslında bu söylemiş olduğum şey şu an direkt olarak bu kameranın özelliklerinden değil, kameranın çok farklı konumlarda konumlandırılabilmesi. Şimdi en başta webcam'imizin üç tane oynar parçası bulunuyor. Bunlardan birincisi şöyle webcam'imizi monitöre sabitlerken sıkıştıracağımız kısım. İkincisi webcam şöyle aşağı yukarı ayarlanabiliyor. Bu sayede kullanmak istediğiniz açıyı çok daha rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz ve onun yanında webcam şöyle sağa sola da dönebiliyor. Yani üç tane oynar kısmı olduğundan dolayı istemiş olduğunuz açıyı çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanında bir de malzeme kalitesinden falan bahsetmek istiyorum. Ben malzeme kalitesinden memnun kaldım. Üzerine siyah mat bir tane plastik kullanmışlar ve bu plastiğin sağlam olduğunu söyleyebilirim. Ve asıl şunu neden en başta söylemedim bilmiyorum. Bu webcam neredeyse benim bir haftadır elimde olduğundan dolayı sanırım alıştım ama bir webcam'e göre inanılmaz büyük olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bunu kötü anlamda söylemiyorum. Yani büyük olması benim için çok bir problem teşkil etmiyor. Hatta bu webcam'i laptopta da kullandım. on beş inç bir laptopta falan da test ettim. Hani orada bile sağlam bir şekilde durabiliyordu. Bundan büyük olması problem teşkil etmedi benim için. Neyse, bunun dışında webcam'imiz kendine özel bir tane lens kapağıyla beraber geliyor. Bu sayede webcam'i kullanmamış olduğunuz vakitlerde böyle kapayabilirsiniz. Özellikle de Black Mirror izlemiş olan arkadaşlar varsa buna böyle ayrı bir ilgi besliyor olabilir. Neyse. Webcam'imizin şöyle hemen kenarında, şu an kapalı olduğundan dolayı gösteremiyorum ama açık olduğunu gösterebilmek amacıyla bir tane ışık yerleştirilmiş. Ben tasarım olarak bu üründen gayet memnun kaldım. Hem kullanış açısından hem malzeme kalitesi açısından. Şimdi bu webcam'imizin biraz daha teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum ama ondan önce bir önemli noktamız daha var. Bu da ne? Tabii ki fiyat. Şimdi bu Facecam'in piyasadaki en üst seviye webcamlerden biri olduğunu söylemiştim. Zaten piyasadaki en üst seviye diye geçen bu webcam'den önceki diğer webcamlerin fiyatına bakacak olursanız yine karşınıza çıkan fiyat bu webcam'in aynı miktarda. Bu webcam'imizin fiyatı da iki yüz dolar. Türkiye'de tahmin edersem herhalde iki bin lira civarı bir fiyattan satılacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi en başta bu facecam'imizin içerisinde f iki nokta dört yirmi dört milimlik Elgato Prime bir tane lens bulunuyor. Bunu biraz daha sizin için Türkçeleştirecek olursam Prime lensler zoom yapamayan lensler ama çok daha keskin görüntü alıyorlar. Ve yirmi dört milim içinde konuşacak olursam bu da geniş açı olmuş olduğunu belli eden bir tane özellik. İçerisinde Sony'nin Starvis C M O S bir tane sensörü bulunuyor. Bu webcam'imizin içerisinde özellikle Sony sensör tercih etmelerine belli bir sebebi var. Çünkü Sony karanlık çekimler konusundaki en başarılı makinelerden bir tanesi.
Bundan dolayı bu webcam'imiz karanlık konusunda da diğer webcam'lere göre daha üst bir seviye performans gösterecek. Bunun dışında piyasada aslında dört K webcam'ler falan filan da görüyoruz. Peki bu webcam'imiz bize ne kadar bir çözünürlüğü veya ne kadar bir F P S'i destekliyor diye soracak olursanız bu webcam'imiz gerçek bin seksen piksel altmış F P S çekim yapabiliyor. E diyecek olursanız ki bu webcam'de neden dört K yok diye. En başta dört K gerçekten şu anda bayağı problemli bir çekim teknolojisi diyebilirim. Mesela şu an şu kullanmış olduğum on bin liralık Sony kamera dört K çekimde yaklaşık yirmi beş dakika gibi bir süre çekim yapabiliyor. Daha sonra ısınıp kapanıyor. Gerçekten problemli bir şey ortaya koyabiliyor ki zaten canlı yayınlar için üretilmiş olan bir webcam olduğunu varsayarsak ana odağı en azından. Yani dört K olsa hem internetten dolayı dört K yayın yapamayabilirdiniz, hem dört K olsaydı bu makine daha ısınabilirdi veya işte belli bir çekim süresi size tanıyabilirdi. Webcamlerde tam öyle bir olay var mı, ısınma problemi var mı bilmiyorum ama piyasadaki çoğu dört K kamerada ısınma problemi var. Bunun dışında ekstradan dört K eklediklerinden dolayı fiyatı daha yüksek olabilirdi. Bundan dolayı ben de bin seksen piksel altmış F P S olmasından gayet memnunum şu anda. Piyasadaki diğer üst seviye webcamler gibi dereceye kadar geniş bir açı alabiliyor kendisi ki dereceye bence gayet yeterli bir değer.
seksen iki seksen iki.
Ben yani ortalamada yetmiş iki civarında kullandım diyebilirim. Webcam'imizin fokus aralığı otuz ila yüz yirmi santim arasında. Sonra bu facecam'den en iyi performans alabilmeniz için Elgato'nun size önermiş olduğu birkaç şey var. En başta bu facecam'i bilgisayarınıza U S B üç sıfır portu veya daha üst seviye bir portla bağlamanız öneriliyor. Mesela ben testlerimi yaparken U S B üç nokta ikiden bağladım bu facecam'i laptopa. O yüzden akıcılık konusunda veya çekim konusunda herhangi bir problem kesinlikle çıkarmadı bana. Ve onun dışında zaten kameralar konusundaki en önemli kısımlardan bir tanesi de ışık kullanımı. Elinizde isterseniz yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin, yani bu kadar bir kamera yoktur herhalde veya Hollywood kameraları falan o kadardır. O seviyelerde, o fiyatlarda kamera olsun, iyi bir ışık kullanımınız olmadan o kamerayla gerçekten kötü görüntüler çekersiniz. Bundan kameralar konusunda ışık gerçekten bayağı önemlidir. Mesela ışık ayarlanmamış elli bin liralık bir kamera, ışık ayarlanmış beş bin liralık bir kameraya göre daha kötü bir performans verebilir. Bundan ışık kullanımı gerçekten bayağı önemlidir kameralar konusunda. Size de Elgato'nun önermiş olduğu şey bu facecam'i kullanırken ışık kullanmak. Tabii ışık yokken kötü bir performans mı alıyor? İçerisinde zaten Sony sensör olduğundan dolayı ben yine karanlık ortamda da performanstan iyi bir performans aldım. Ama ekstradan daha üst seviyelere çıkmak istediğinizde kesinlikle ışık kullanmanız gerekiyor. Bu da işte Twitch'e yayın açmayı düşünen arkadaşları falan filan öneri olsun. Yoksa Zoom'da veya şeyde çok önemli değil ışık kullanımı. Ben de kullanmam yani. Işık olarak da size Elgato kendi ışıklarını öneriyor. Bunun sebebi direkt hem bu webcam'in uygulaması olduğundan dolayı onu bilgisayardan ayarlayabiliyorsunuz ve hem de o ışıkları da ayrı bir uygulamadan bilgisayarınızdan kontrol edebildiğinizden dolayı işte ışığı ayağa kalkıp ayarlarını değiştireyim, geri geleyim falan filan yapmadan direkt uygulama üzerinden kullanabiliyorsunuz. Bu da bayağı avantajlı bir durumdu. Ve Elgato'nun en popüler ürünlerinden bir tanesi ise Stream Deck. Stream Deck'in de bu webcam uyumluluğu bulunuyor. Bu arada bu videoyu çekmiş olduğum tarihte onun plugin'i yayınlanmadığından dolayı size gösteremiyorum ama bu webcam'in ayarlarını Stream Deck üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Ve şimdi son bir teknik özellikten daha bahsetmek istiyorum. Bunu özenle videonun sonuna sakladım.
Çünkü bu özellik sadece şu an piyasadaki tüm kameralar arasında bu Facecam'de bulunan bir tane özellik. Bu şey ise I S O ayarlamak. I S O ayarlama konusu kameralar konusunda gerçekten bayağı önemli bir şeydir. Mesela bir kamerayla otomatik I S O'da çekmiş olduğunuz performans ile sizin kendi ayarlamış olduğunuz I S O ile almış olduğunuz performans arasında gerçekten büyük bir fark vardır. Çünkü kameranın yapay zekası hani bunu sizin kadar iyi ayarlayamaz. Ve sonuç olarak kameranın almış olduğu ışık bazen biraz az olabiliyor, fazla olabiliyor. Yüzünüz ışıktan çok patlayabiliyor veya karanlık çıkabiliyorsunuz falan. Ve bundan dolayı isterseniz I S O'yu otomatikte de bırakabilirsiniz ama özellikle de sabit bir ışıkla çekim yapıyorsanız I S O'yu ayarlamak sizin alacağınız yine görüntü kalitesini, performansını bayağı bir arttıracaktır. Zaten testlerini yaptım. Bu kameranın bize otomatikte önermiş olduğu değerler ve benim ayarlamış olduğum değerlerle almış olduğum performanslar arasında bayağı büyük bir fark var. Kamera App isimli bir tane uygulaması bulunuyor. Bu uygulamayı da bu arada videonun açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Bu uygulama hem Windows hem de macOS işletim sistemini destekliyor. İsterseniz bu kamerayı tak çıkar bir şekilde de kullanabilirsiniz. Ekstra bu uygulamayı yüklemeden de çalıştırabiliyorsunuz. Ama tabii ki ayarlamalar yapabilmek için veya kendi modunuzu kameraya atayabilmek için bu uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Uygulamayı yüklemenizi öneririm. Tabii bu seviyedeki bir kamera aldıysanız yüksek olasılıkla ben söylemeden bile yüklemiş olabilirsiniz. Daha iyi bir görüntü alırsınız. Bu arada bu uygulamadan yapmış olduğunuz ayarları diğer uygulamalarda da kullanabilmek için kameranın kendi ana ayarı olarak hafızasına yükleyebiliyorsunuz. Ve şimdi dilerseniz uygulamayı göstermiş olduğum kısma geçelim. Bu uygulama üzerinden neler yapabiliriz veya bu Facecam'den alabileceğimiz görsel performans falan filan nasıl? Bir bunlara bakalım. Ve tamamdır. Şöyle kendime yayıncı ortamı tarzı bir tane ortam oluşturdum. Burada arkadaki kalabalığı, dağınıklığı görmeyin diye bir tane green screen var. Bu arada kendisi de Elgato'nun green screen'ı, bayağı portatif bir şey, açıp kapayabiliyorsunuz. Uygulamamızın adı kamera. Burada bayağı fazla ayar yapabiliyorsunuz. Sırayla ayarları göstereceğim. Şimdi burada device kısmına geldiğinizde bir tane ayar bölümü bulunuyor. Buradan kameranın üzerindeki ışığın açık mı kalacağını, kapalı mı kalacağını değiştirebiliyorsunuz. Ben kullanıldığında açık olsun, kullanılmadığında kapalı olsun gibi bir tane ayar ayarladım. Buradan çekim açımızı değiştirebiliyoruz. Ben böyle biraz etrafı daha az alsın diye birazcık azaltacağım. Bence yetmiş iki derece bizim işimizi görecektir. Sonra kontrast kısmına geliyoruz. Kontrast kısmı da yani zaten adının üzerinde olmuş olduğu gibi görselimizin kontrastını belirliyor. Ben şöyle bunu otuzda tutmak istiyorum. Siz burada bayağı fazla deney yanıl yöntemi yaparak alacağınız en iyi performanslı açıyı ayarlayabilirsiniz. Burada saturation kısmımız var. Bu görselimizin renk parlaklığını veya renklerin ne kadar canlı olacağını belirlemiş olduğumuz kısım. Bunu çok fullemek istemiyorum çünkü üzerine daha fazla ayar, bayağı fazla ayar ekleyeceğimizden dolayı elli sekiz fena değil diye düşünüyorum şu anda. Burada sharpness kısmımız var. Sharpness da keskinlik demek. Yani bu görselin şu an biraz daha düz ve bulanık bir şekilde gösterebiliyorken aynı zamanda çok keskin bir şekilde gösterebiliyoruz. Bunun için bence artı iki veya artı bir değerleri ideal değerlerdir. Ben artı ikiyi seçiyorum. Sonra geliyoruz işte bu kameramızın en önemli özelliğine. Buradan otomatik kapayarak kameramızın I S O ayarını değiştirebiliyoruz. Tabii şu an bayağı yüksek bir I S O'da, biraz ben bunu bir düşüreyim. Aynı zamanda shutter speed'i de değiştirebiliyoruz. Shutter speed değiştiğinde gördüğünüz gibi görsel biraz daha kararıyor. Bunu da zaten I S O ile dengeleyebiliriz. Şöyle yüz altmış herhalde ideal bir değer olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi buraya gelelim beyaz dengesine. Buradan beyaz denge Kapamış olduğumuz vakitte otomatiği değiştirmiş olduğumuz vakit görselimizin ne kadar mavi veya ne kadar turuncu olacağını belirleyebiliyoruz. Ortam biraz turuncuya yakın olduğundan dolayı ben daha mavi bir değer seçmek istiyorum. Ben şimdilik böyle üç bin yüz ayarlıyorum. İlerleyen zamanlarda zaten çok memnun kalmazsam, birazcık daha turuncu yapayım dersem değiştirebilirim uygulamamız üzerinden. Kısacası kameramızın ayarları bu şekilde. Yapmış olduğunuz ayarı kaydetmek isterseniz buradaki save butonuna basabilirsiniz. Bu save butonuna bastıktan sonra eğer bu uygulama dışında mesela O B S tarzı bir uygulama olur, Streamlabs olabilir, Twitch'te veya YouTube'da yayın açıyorsanız o uygulamaları açmış olduğunuzda burada yapmış olduğumuz ayarlar o uygulamaların içerisinde de gözükecektir. Onun dışında buradan kameramızın çekeceği formatı belirleyebiliyoruz. bin seksen piksel altmış F P S ayarlı bir şekilde geliyor otomatik olarak. İsterseniz otuz veya yedi yüz yirmi piksel altmış F P S gibi değiştirebilirsiniz bunları ama aralarındaki en ideal değer zaten ve şu an piyasada en çok kullanılan değer bin seksen piksel altmış F P S olduğundan dolayı ben bunu değiştirmiyorum. O zaman bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz falan filan. İşte bu kısım zaten her videonun sonunda söylediğimden dolayı artık yani bence siz bile sıkıldınız. Ürün hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani yine klasik bir Elgato videosu oldu. Üründen bayağı memnunum. O zaman bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere. Elgato'nun belki bir sonraki yeni çıkacak olan ürünlerini falan filan da inceleyebiliriz. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ben gidiyorum. Hatta bir dakika, burada böyle bir konuğum varken bunu kullanmamak olmaz. Videoyu şöyle kapayım. Görüşürüz.